Tabii ki de çok zordu bizim için. Ee, yani söylediğim gibi bunu her zaman söyledim. Biz bu yıl gerçekten yeni kurulduk ve genç oyunculara sahip bir takımız aslında baktığınızda. Ee, ama bambaşka bir sezon sonu oluyor bence bizim için. Ee, tabii ki de Fenerbahçe gibi bir takımı e, üç sıfır, yani seride üç sıfır öne geçmeyi beklemiyorduk asla. Ama dediğim gibi biz artık çok iyi bir ivme yakalamıştık bence sezon sonunda ve yani o kupayı kazanabilmek için hepimiz her şeyi yaptığımızı düşünüyorum. Tabii ki daha bitmedi. Asıl hedefimiz olan Şampiyonlar Ligi Final Four'una gidiyoruz. Orası tabii ki çok daha önemli bizim için. Tabii ki de benim için çok zor bir süreçti. Yazın milli takımdan geldikten sonra çok kısa bir tatil yapıp direkt burada tedavilerime başlandı ve tam iyileştim derken tekrar sakatlandım aslında. Ee, ben şu bu süreç için şunu söyleyebilirim. Ee, çok yaşarken çok üzüldüğüm ama sonrasında beni çok büyük farklı bir e, aydınlanma yaşattığını söyleyebilirim. Çünkü gerçekten çok zor zamanlar geçirdikten sonra e, sahada olmanın, voleybol oynamanın keyfini çok daha fazla aldığımı düşünüyorum ve bunu da performansıma yansıttım. Giovanni çok özel bir antrenör gerçekten, her şeyden önce dünya için ama aynı zamanda VakıfBank ve benim için. Çünkü ben onunla çalışmaya başladığımda daha on dokuz yirmi yaşındaydım ve e, onun o hırsını her zaman görüyordum zaten televizyondan izlediğimde ve çok merak ediyordum onunla çalışmanın nasıl bir şey olduğunu gerçekten ve ben de inanılmaz hırslı bir oyuncu olduğum için e, bence çok güzel uyum sağladık ve e, onun emeğinin çok büyük olduğunu düşünüyorum bu kupalarla. Buraya gelir gelmez hemen bize o mentaliteyi aşıladı zaten ve biz de şu an winner olduk diyebilirim. Çok zor bir maçın bizi beklediğini söyleyebilirim. Scandicci inanılmaz oyunculara sahip bir takım. Pasörleri, orta oyuncuları, köşeleri, liberoları hepsi muazzam olduğunu düşünüyorum. Ama bence biz de buraya gelene kadar çok büyük işler başardığımızı düşünüyorum ve oraya Final Four oynarken kendimizden emin bir şekilde oynamamız gerektiğine inanıyorum. En iyi şekilde ülkemizi tabii ki de temsil etmek için her şeyi yapacağız. Ama inanıyorum ki çok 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 zorlu bir yarı final bizi bekliyor. E, finale gelince de tabii ki de o kupayı almak için her şeyi yapacağız. Finale kaldıktan sonra artık.
Sezona başlarken e, çok fazla yeni transferimiz vardı. E, takım olarak e, daha birbirimize adapte sürecimiz e, zorluydu aslında. E, bence o yüzden sezon başına başlarken kimse bizden bunu beklemiyor dedim. Çünkü e, adaptasyonumuz çok iyi değildi. Ama sonrasında e, her şeye rağmen, sakatlıklarımıza rağmen e, birlik olup, beraberlik olup e, sahada takım oyununu e, sürmeyi başarabildik. Aslında ilk cümlem oradan geliyor. üç sıfırlık Fenerbahçe serisi hakkında da kazandığımız için çok mutluyum.
E, çok güzel, çok iyi bir takım oyunu sergilediğimizi düşünüyorum. İlk tarafta kazanmayı çok istiyordu. E, ama e, biz daha iyi voleybol oyunu sürdük ve kazandık. O yüzden mutluyum. E, bu sene Zehra'nın ilk kaptanlık senesi. Ama e, Zehra uzun yıllardır zaten Vakıfbank'ta liderlik özelliğiyle sahada bulunan bir oyuncu. E, o kaptanlık çizgisinin bir anlamı yoktu aslında bizler için. Çünkü zaten lider bir karakter saha içerisinde de. Cansu zaten sahada e, maçta nereye geldiği önemi yok kızlar. Havaya alsınız yeterli. Ben her topun altına girip koşarım, atarım. Siz rahat olun, her şey bende diye e, oyuncularına güven veren bir pasör. Ve bence bunu her pasör yapmıyor. Ee, ve böyle bir pasör çalışmak e, gerçekten e, bizim gibi e, servis karşılayan oyuncular için, libero için, e, smaşörler için çok daha rahatlatıcı bir durum. Çünkü e, her türlü maçta koşup pas atarım diyen bir pasör çalışmak insana özgüven ve e, daha e, rahatlattırıyor diyebilirim. E, maç maç düşünüyoruz. E, Scandicci'nin çok iyi bir e, rakip olduğunu biliyoruz, çok iyi bir takım olduğunu biliyoruz. E, hazırlıklarımızı e, şampiyon olduktan iki gün sonra e, hiç durmadan devam, devam ettirdik zaten. Hiç şampiyon olmamış gibi davranıyoruz ve antrenman yapıyoruz. Giovanni de bize asla acımıyor aslında. <laughs> Çünkü önümüzde başarmamız gereken bir tane daha kupa var. Ee, adım adım ilerleyeceğiz. Önümüzdeki Scandicci maçına odaklanıyoruz. Ondan sonra finale karşımıza kim gelirse onlarla duruma göre bakacağız. İnşallah bizim için güzel geçer ve sezonu e, hedeflediğimiz iki kupayı da alarak bitirebiliriz.
Üç maç ard arda kazanmayı beklemiyordum açıkçası. Ee, Fenerbahçe çok dişli bir rakip çünkü. Çok güçlü bir rakip. Çok iyi oyunculara sahip. Hani uzar diye bekliyordum ama biz o kadar çok, yani gerçekten hatasız oynadık diyebilirim. Çok iyi maçlar yaptık. Üç maçta da gerçekten e, çok hırslıydık bence. Kazandık. Çok mutluyum. <laughs> Öncelikle Zehra'dan başlayayım. Ee, Zehra takım kaptanı olarak bence çok iyi bir iş çıkarıyor. Özellikle bana çok destek oluyor. Aynı mevkideyiz. Ee, maç içinde olsun, antrenman içinde olsun. Yani sürekli soru sorduğumda gerçekten e, bir antrenör edasıyla bana açıklıyor her şeyi. Bu yüzden çok mutluyum. Çok iyi anlaşıyoruz zaten. Takımın e, çok iyi bir enerjisi var. Cansu da aynı şekilde çok yardımcı oluyor. Çünkü sonuç olarak Vakıfbank'ın çok eski oyuncularından biri. Ve buranın nasıl bir yer olduğunu farkında, mental olarak ne kadar e, güçlü olmamız gerektiğinin farkında ve her zaman oyun içinde olsun, antrenman içinde bile karşılıklı maç yaptığımız zaman mental açıdan bana çok destek veriyor ikisi de. Giovanni ile de bazen ara ara beni geliştirmek için tabii ki böyle iğneleyici küçük sözleri oluyor.
<laughs> Ama tabii ki kötü hiçbir niyeti olmadığını biliyorum. Ee, çok iyi bir antrenör. Ee, her konuda destek oluyor. Ne sorsam, ne yapsam. Ben aslında evet hep en iyisi olmak istiyorum ama o hep şey diyor. Her insan hata yapabilir. Her insan şöyle yapabilir. Bana gerçekten mental açıdan, teknik açıdan zaten bir antrenör oyuncuya bir birçok şey katar ama mental açıdan da güçlenmemi sağlıyor Giovanni. Tabii ki bir şampiyonluk kazandık ama e, bir tane daha <laughs> kazanmak istiyoruz diyebilirim. Yani takım bu şekilde kendini motive ediyor. E, çok güçlü rakipler, sonuçta Şampiyonlar Ligi. İlk maçın çok zorlu geçeceğine inanıyorum. Ama biz finalde olmayı gerçekten çok istiyoruz. E, olası final için de kim çıkacak bilmiyorum diğer taraftan. Milano mu, Conegliano mu? Ama iki takım da gerçekten çok, çok üst düzey takımlar. Ee, ve biz zaten yavaştan <laughs> toplantılara başladık. <laughs> Herhangi olası bir finale karşı. Ve umarım bizim için çok güzel olur. Ee, biz bir tane daha kupa ve madalya istiyoruz.